Normal konuş, ondan sonra kapatalım. İkimizin arasında olan ikimizin arasında kalsın. Ama sen böyle kaydediyorsun, ses kaydediyorsun. Sonra onlara başkalarına atıyorsun.
Bunu ne zaman yapmışım ben?
Mesela anne, yengen annesiyle konuşmalarını çekmişsin kuzum.
Ee.
Ondan sonra bize attın ya. Ben dinledim baştan aşağı ne konuştuysan.
Aa ya ben ne konuştuğumu yani küfür mü ettim onun için attım ben sana.
Tamam işte ben sana diyorum kaydediyorum ne zaman yaptım diye sordun ya. İşte daha yengen, yengen annesiyle konuşurken işte tamam senin konuşmalarını ben dinledim. Çok kötü bir şey yok. Tamam mı? Hepsini dinledim. Ama sakın bir daha öyle yapma, onu sevmiyorum.
Ben işte yengemi düşündüm. Hani anneannem geçmişte çok yani eziyet göstermişti ya ben o yüzden.
Ya o işte o senin düşüncen ama teyzem annesine sordun ya, annesi ne dedi? Dediklerini duydum ben yani.
Sonuçta sizin gelininiz yani gelinize yanlış yaptım ben.
Ya gel işte bir daha yapma o zaman. Ses kaydı yapma yani, anladın mı?
Bir şey söyleyeceğim. Siz anneannemin eşyalarını dağıttınız mı?
Yok oğlum, anneannenin ne eşyası var da dağıtacağız, ben bilmiyorum.
Ne bileyim başörtüsünü belki kızın biri alırdı, sen alırdın. Hatıra kalırdı biliyor musun?
Yok. Ben şey aldım. Annem, annemin son başından çıkan bir yazma. Annem orada mıydı bilmiyorum. Yazması vardı böyle annem.
Onu kim aldı biliyor musun? Ben aldım onu babaannem.
Ben aldım.
Sonra anneme hediye ettim. Sonra da işte.
Öyle değil değil. Son yazma dediğim şey böyle kullanmış, saçını boyamış ya anneannem.
He.
Hastaneye giderken üzerini değiştirmişler ya teyzengil. Ondan sonra annemin o yazması temiz çamaşırların arasına karışmış, kirli çamaşırı.
He.
İçine karışmış o yazması. Onu aldım. Bir, de, bir tane de şalvarını aldım annemin ben. Onu hatıra olarak saklayacağım.
Hatıra işte. O yazmayı ben aldım işte diyorum.
Kokluyorum. Yıkam.
Ben hediye ettim onu. Benim aldım.
Yok senin aldığın yazma değil o. Başka eski bu, eski teyzem eski.
Babaannem hani almıştım ya. Hani sen üzerinde yazmanı düzelt anne demiştin. O işte.
Beyaz olana demiyor musun sen?
Yok sarı gibi böyle.
Yok benimki sarı değil kuzum be.
Ha.
Morlu. Böyle o.
Onu da sen alsaydın çünkü babaannem de halamla taktı ya o yüzden hanı kalırdı.
Neyse işte ben kim kim aldı kim almadı önemli değil. O benim annemin yazması, kullandığı yazma yani böyle kirli.
Ya kullanırsın da ne olacak sen giyersin annenin savarını.
Yok. Lan yıkamayacağım lan kirli çamaşırlarımı. Annemi saklayacağım onu hatıra olarak.
He kokusu var diye.
Kokusu var tabii. Geldiğinde sana da gösteririm.
Peki babaannem kafasına ben aldım ya hatırlıyor musun? Sarı bir şey almıştım yani altın sarısı. Onu anneme hediye etmiştim.
Hat.
O ne oldu peki?
Ben bilmiyorum kuzum valla. Anneannenin çamaşırlarını bilmiyorum. Annem zaten birazını şeye verdi. Bayağısını, bir poşet dolusu. O Nergiz var ya, Nergiz teyzemin kızı.
Dün mü? Dün evvelsi gün yengemle konuşmuş annem. O hani kilim milim vardı ya bu hani anneannemin ördüğü sandığın içine açmışlar.
Hı.
O kilimlerin hepsini dağıtacaklarmış yani. Keşke bir tane alsaydın ki hatıra.
Almadım teyzem. Bu anneanne bana verdikleri duruyor zaten. Önemli değil.
Ya niye biliyor musun? Onların hepsini yengem dağıtacakmış.
Hı.
Gözü görmek istemiyormuş yani. Ha,
Gözü görmek istemiyormuş değil canım, öyle yorumlama.
ama yani sürekli onu at, anmak istemiyorum demek anladım anladın mı?
Yani. Hı. Neyse canım dağılsın yani, bilmiyorum çocuklar.
Ben de ne yapayım işte annemiz sabah kahvaltı yapmış işte kahvaltı yaptılar. Ben de yeni uyandım. Bir Türk kahvesi yapayım dedim. Kahve içiyoruz karşılıklı.
Hı, afiyet olsun. Selam söyle annene de.
Annem işte ağlıyor işte tespih çekiyor ağlıyor.
Biliyor musun Neriman teyzen anneannen sürekli rüyasında görüyor. Ben hiç görmedim.
Babaannemi de görüyorum ben bazen. Aa onun Sedat eniştenin annesinin evi yanmış, haberin var mı?
Ben babaannen görüyordum. Var tabii canım, olmaz mı?
O nasıl olmuş? Kontaktan mı çıkmış? Yangın çıkmış.
Elektrik kontağından çıkmış şeye.
Bayağı adama zarar varmış ama biliyor musun?
He, biliyorum teyzem biliyorum. Odanın biri yanmış işte.
Yazık günah ya. Üzüldüm.
He, öderler inşallah.
Neyse sonuçta oğlunun evinde kalır ya. Bir sürü oğlu var. <laughs>
Yok yok onu yaptı. Kendi o taraf duruyor zaten de yaptıracaklar teyzem. Yardım falan alırlar onlar bir şekilde.
Aynen. Ya da itfaiye gelseymiş ev yanacakmış. Öyle de duydum ben.
Ya işte köylüler falan yardım yardım etmişler, söndürmüşler.
Allah razı olsun. Köylü, köylümüz insan severmiş.
Hı. Hı.
Söndürüvermiş yani.
Alime telefon istiyor kuzum.
Tamam hadi kendine iyi bak.
Hadi öpüyorum. Selam söyle annene, tamam. Hadi öptüm.
Tamam hadi.
Bay bay.
<laughs> Hadi bak.